Yalnız kuzen, bu oyunda herkesin bir görevi vardır.
Hadi bakayım.
Rica ediyorum benim görevimi üstlenme.
<laughs> Şakacı.
O zaman merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu da benim görevim o zaman. <laughs>
Oğlum niye devamını söylemiyorsun?
Sesim çıkmıyor gibi.
Belanı vermesin.
Bu kadar da hoş geldiniz. Daha ne yapayım? Kırmızı halı mı sereyim?
Atlamıyoruz inşallah ya. Şey yaparız yani.
Ha şey.
Önümüzdeki seneye falan şuraya falan bir mod açarlar.
Oğlum bana niye demiyorsunuz bunu?
Atlarız yani.
Ayağını çek.
Tamam kuzenim, niye sert yaptın ki yani? Aa, şeker gibi adamsın bak aslında.
Vallahi 10 saattir ya, böyle bir şey yok ya. Biri görevime atlar, diğeri atlamaz.
Kuzen bu nedir ya?
Oğlum bir kasıyor.
Çok çok kasıyor.
Tamam reis sakin ol tamam.
Çok kötü kasıyor ya. Oğlum insene aşağı.
Ya
Tamam reis ne kızdın ya?
Kim lan o?
ana.
Abi dibimde adam var.
Tam da senin dibinde benim.
Lan havada vurdular beni.
<laughs> Bir şey olmaz, bizi de vuracaklar şimdi.
Benim çok güzel bir lafım vardır Memo. Beni havada vurana karada yaşatmam diye.
Ne adamlar racon kesiyor lütfen.
Her an yiyeceğim.
Bak yine kar ver diyecektim. Ah! Adam geldi geri kaçtı lan. Allah cezanı ya.
Abi bunlar bir ben bu alana hiç alışamadım.
Ya Allah bunun cezası.
Gram alışamadım bu alana.
Aykut neredesin?
Kuzen sana doğru geliyorum inşallah.
Neredesin?
Yok yok, sana doğru geliyorum. Senin önünde adam vardı.
Kanka önümde iki tane adam var, dikkat et. Evet, ben buradan darladım onları ama yemedi.
Allah. Ha vurdu lan.
Ve ben kimseyi görmüyorum.
Üstündeler kanka senin şu anda.
Ah.
Abim cevval bir savaş veriyor orada.
Ah. 3 kişiler.
3 kişi oldu lan onlar orada. Atla kaç atla kaç.
Allah belanı vermesin. 4 oldular lan. Bunlar nereden geldi oğlum böyle? Ayıp değil mi lan? Hoş
Oğlum bu üst kata
Beni
geldiniz.
nasıl çıkılıyor?
kaldırabilirseniz sevinirim.
Beğenirseniz bir şeyler oluyor. De bu program çalışmıyor.
Aa.
Ne oldu lan?
Ne ben de Mehmet'i yakmışlar.
Oğlum.
Yine kim power plant atladı? Memo sen mi oraya atladın? Ayıp be kardeşim. Çirkin kral hoş geldin. Ben Fiskerüs'ü atlıyorum.
Kuzen sana doğru gelmeye çalışıyorum yetişirsen.
Yes be.
Helal olsun Allah.
Yes geber.
Helal olsun. Onu çek.
Awesome.
Gebert onu. O bizi baydı.
Kanka geberttim.
Memo.
O da olsun arkası da bana sıktı mi?
Hadi be. Mikin Dedegil. Öyle yazmış.
Tamam ben de onu
Abi. Aa, Mehmet Power'da gitmiş.
vurdum.
Ben Old Plaza'da kaldıracağım kuzen seni.
Power'a mı
Eva Fiskarius'un şurada kaldırayım ben seni.
Kim öldü ki kanka?
Mehmet düşmüş de.
Kocan, kocan.
Ben Mehmet'in yanına gidiyorum ya. Belki kaldırmayı denerim kaldırabilirsem.
Ben Plant'a
Ama
Ama Damla öldü.
gidiyorum. Hı.
Tamam öldü. Öldü. Damla kaç oradan. <laughs> Pardon Ayşe Hanım, adam öldü falan.
Aa,
Please recall me.
ben başka bir yere gidiyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi? Beni kurtlar sofrasına yem yapmışsınız. Bu nedir?
kim o lan? Ne oluyor oğlum?
Abi bana power plant'i işaretle belki.
Sen Mehmet'i kaldırmaya gidiyor musun acaba?
Ben gideceğim şimdi Memo.
Kim?
Ay güzel.
Ha.
Abi beni abi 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 ama üç kere söylendi.
Hela. He he gülüm he.
<laughs> Niye cevap vermiyorsun?
Adam vuruyorum burada, sen abi abi abi. He şimdi söyleyebilirsin, adam vurdum ben.
I'm recalling a teammate.
Unuttum unut.
Ha unut.
Thanks.
Allah'ım.
<laughs> Unuttum işte.
Al adam üçlü beşli mızrağı çekti.
Oğlum bunlar beni alır ya. Çok ses. Çok çok kötü.
Çok tatlı ya şu silah be.
O hangi silah senin bu oyunlarda oynadığın?
Mezarlığa mı gidiyorum diyecektim de.
Ben gidiyorum şimdi Memo'yu kurtarmaya.
Ha kurtar. <laughs>
Kurtar kanka beni.
Ben de bayılabilirim çünkü adam var galiba.
Şimdi asıl şey.
Abi senin şu son oyunlarda oynadığın silah ne?
Ne? Ha o yeni silah mı?
Hani çok güzel. Ne bileyim ben yeni silahmıştım. Ne yani?
Ben.
Sniper mı diyorsun? Hey Mehmet hey.
Kanka bilmiyorum.
Hey kanka.
Oğlum ben çok uzaktayım.
Canım benim hoş geldin.
Bin, bin taksiye gel kanka.
Ya fazla bir şey yazmaz zaten taksi ya. Ben şimdi şurada bir tane Mark Vehicle'mış.
Marked a vehicle.
Bir ona bineceğim, geliyorum. Ya, hepiniz hoş geldiniz.
160.
Arkadaşlar.
Aha.
Allah. Tony Montana.
Oğlum bak bu yukarıda öldürdüğüm benden intikam alacak ha. Öyle hissediyorum.
Kanka kimse senden intikam alamaz. Biz varız. Bizi de öldürür. Ya.
Mehmet burada DP'nin yükseltmesi var.
Hepimizden intikam alır.
I got supplies.
Kim?
Aa.
Hepimizden.
Aa, ben Damko kankamın yanına gidiyorum da.
Almıyorsan al.
Hoş geldiniz.
Ben
Mektusan anlamadım.
Sen ne yapıyorsun burada tek başına Damla?
Ben oğlum geri kaçtım. Ben Power Plant'e gidiyordum. Ondan sonra bir baktım ki Mehmet'i orada öldürdüler. Sonra ben geri kaçtım oradan.
Oğlum zaten burası Power Plant. Gel bari drop'a gidelim de orada öldürsünler bizi.
Yok biraz daha gerisi işte. Ya sen de yürek mi yedin?
Yo. Daha demin az bir şey tavuk yediydik ama.
Aa sıkıyorlar.
Kim sıkıyor oğlum?
8 var. Kuzen P90 var. La 8'i ne yaptın sen? Tam araba kayboldu.
Ben mi aldım?
Ha. <laughs> Gel gel. Atla la atla.
Ya ben ne aldım?
Atla arabaya atla. Boş ver sen şimdi.
Ya oğlum denge.
Çabuk çabuk çabuk.
Memo gidek mi bizimkilerin yanına?
Biz geliyoruz, biz geliyoruz. Siz durun.
Aa vurma vurma vurma.
Oo. Bak kanka vurmuş. Herkes
Niye yapıyorsunuz burada?
Ya gene aptal saçma görevler verdi ya.
Kim ya? Türe hoş geldin.
sensin kanka.
Ahmet hoş geldin.
Verdiği görevler.
Ama bunun diğeri nerede? Versene.
E nereye gidelim hadi?
Devam et.
Alana götürüyorum ben sizi şimdi.
Keyfim bilir. Alana git işte.
Memo senin sesin hiç duyulmuyor.
Duyuluyor duyuluyor, biz duyuyoruz.
Ha, duyuyorlarmış.
Az çok demeyelim, yardım edelim. Duyuyoruz işte. Ama kasıyor şu an.
Ulan verirsen senin gibi. Kanka bence burada adam var.
Adam
Marked a location.
Oo,
Bence burayı.
Dur dur, bot da bana bırak.
burada bir sürü adam var.
Bot da bana bırak.
İnelim inelim.
Bot bot. Kuzen ol, al onu. Acil önümüzde. Arkadan biri sıkıyor bota.
Nerede lan, gelemiyorum.
Aha burada oğlum, burada.
Marked a location.
Orijinali de burada.
Marked a location.
Orijinali geliyor.
Bak.
Bir tane daha var.
Damla.
Gerçeği geliyor.
Ne oldu?
Gerçeği geliyor.
Damla yedi benimkini Damla.
Botu niye yiyorsun lan?
Ha, öldürmeyecek miydin?
Gerçeği.
Orijinali var orada. Göremiyorum Allah'ın belası.
Ya sen var ya bak sen sabrımı zorluyorsun he.
Aa.
Oy bak gerçekmiş lan bu.
Gerçek dedik ya oğlum.
Marked a location.
Ha bu taşta.
Marked a location.
Ne bileyim bot.
Kuzen.
Saçma saçma sallıyordu. Benden herhalde bot. Ama değilmiş.
Hayır be. Aynen oradan gel. Seni görür çıkarırsa ben vururum bir tane. Allah be. Kuzeni tutmanız lazım.
biraz ona.
Oo soldan deniyorlar.
Oo.
Aha onu yedik de.
Helal lan.
Aferin lan.
Bir de soldan deniyor.
Çok iyisin. Ay,
Enes.
Onu gidin çekin ya.
Marked a
Ben geliyorum
Kuzen.
location.
kanka, şu anda sıkıntı yok. Şuraya durayım mı?
Gitmenize gerek kalmadı. Ben çektim onu da.
gel gel gel.
O diğeri nerede çakal?
Awesome.
Bağa vuran kimidi o? Seni gördüm. Seni gördüm lanet olası. 2 saniyeni bekleteceğim senin.
Abi bize sis atın, yolun ortasında kaldık.
Nerede kanka?
Thank you.
Thank you.
Kanka kaç.
Marked a location.
Adamın alnının çatına bir koydum. Bakıyordu, kör oldu. Şimdi gidiyor.
Diyorsun.
Yani gidiyor bir şeyler yapıyor.
Abi onu lootlayalım mı?
Onu gidin lootlayın. Of arkadan. Ya bak Nexus geri geldi o çocuk.
Oo.
Beni tutar mısınız? O nasıl geri geldi diyeceğim de alt kattayım.
Neredesin?
Ha, gel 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 güzel. Şuradaki sıkıntılı. Oradan da sıkıyor.
Marked a location.
Nexus'un canını yakmışız baksana. Rahat durmuyor. Şimdi bizle uğraşacak.
Oo, arkadan da sıkıyor biri.
Thank you.
Kanka her yerdeler, her yerdeler.
Arkadaki nerede?
Marked a location.
Ha, Nexus burada bir yerde olması lazım ya. Şurada, şurada, şurada.
Marked a location. Marked a location.
Öteki de o kayadaydı. Aha, arkadaş iniyor. Ah be. Ah be.
Alana gelin abi.
Aa, yine sıkıyor. Oğlum beni bir salın lan. Yok, rahat bırakmıyor bunlar. O suyu kim attı? Alana gitmemiz lazım en acilinden.
Gel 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 atla.
Damla, Damko'yu al gitsen ben geliyorum. Araba var ya.
Mehmet'i aldım gidiyorum.
Aa ben bildim ya.
Damla atla aşağı abisi.
Tamam gidin, ben abimi korurum.
Aşağıdayım ben abisi, niye gelmiyorsun? Damla balkondan atlasaydın daha tatlıydı kızım. Çabuk, adamlar hortumu saldı.
Bindim bindim.
Ha vallahi kıçımızda hortum var şu an.
Burası iyi mi Mehmet?
Sıkamıyoruz mu ona?
İyi kanka.
Sıkabiliyorsun işte, beni öldürdüler ya o şekilde.
Garip garip bir şekilde evet.
Evet, oradan biliyorum ben.
İşte aynen oradan sıkıyorlar.
Abi mermim yok ya.
Lan alanı yine verdi ya. Bende de yok kanka. Şurada arabayı bırakalım. Alta insek mi ya? O hortumu çıkaranlar nerede? Memo, görüş var mı sende?
Şu an kanka hiç kimse göremiyorum.
İlla birimizi baymaları... Aa, ben gördüm. Büyük kule var ya. Ha, buradaydı.
Marked a location.
Memo nereye gidiyorsun evladım? Ne?
Uzun bir sessizlik. Hii, biri geliyor tepemize.
Tamam, onu yedik de. O da Nexus'un şeyinden ya.
Şey var. La, neydi o?
Aha, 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 aha.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Tarayın, tarayın, tarayın. İki kişilerdi onlar.
Biri baygın.
Allah belanı ya. Bir de şu arkaya indi.
Marked a location.
Kuzen.
Nerede bu?
Marked a location.
Buradaki nerede?
Bir orada var, bir burada baygın var.
Marked a location.
Aa, deniyor. Lan onu düşüremedik ya.
Evin içinde.
Evet.
Konum versenize bana.
Oğlum yine alan gelmiş ya.
Marked a location.
Aynen.
Marked a location.
Ah.
Su içtir beni. Ay pardon, çok pardon. Birinin bana kick atması lazım.
Marked a location.
Neredesin?
Şu alana girmemiz lazım.
Kanka arkada ben <laughs> de yatıyorum.
Siz nereye sıkıyorsunuz şu an?
Marked a location.
Kanka dikkat et, görüyor alttan.
Nerede ya? Ha, ah.
Awesome.
Allah be.
Marked a location.
Oğlum.
Geliyorlar geliyorlar. Vatoz'dalar.
Aa, biri de burada. Oğlum çok vurdum ya. Barış, bu nasıl bir hile?
Nerede vurdun lan?
Arkada Vatos'la geziyor.
Marked a location.
Alan geldi, siz gidin. Ben öleceğim, belli oldu. Ya Allah'ım, güzelim oyun gitti. Gidin alana, gidin alana. Koşun. Uçun. Kim var yanımda? Aa, Vatos uç uç uç. Acil git.
Ben yetişemiyorum arkadaşlar.
Damla'yı niye almadın Damla'yı?
Hakkınızı helal edin.
Aa, Memo git Memo. Ha ora mı? Damla sağlı git.
Gel. Görüyor musun?
Ya da düz git, fark etmez.
Gel gel. Al bana.
Ana!
Ya. <laughs> Memo tut, Memo tut, Memo tut.
Adamsın be.
Ah!
Adamsın be.
Kaç Memo kaç.
Kaçsana acaba, bir şey yapamıyor ki.
Alırsınız hadi. <laughs>
<laughs>
Watch out!
Adamlar burada Memo.
Damla tek Memo.
Benim.
Tek Memo kaldı.
Enes ha baygın.
Enes yukarıdan aşağı.
Yo, beni kaldırabilirse biz onları yeriz bence.
Oğlum kaldırma vakti yok.
Evet, 100 metre var zaten. Öldüm.
Oradalar oradalar. Nasıl bakıyor yamyamlar. P90'ı var. Deli et. Deli et onları.
Dur oğlum, adam var yakında. Evin içinde.
Bomba attı.
Çok iyisin lan. Evi komple yaktı ya. Var mı? Aa, solda solda atladı.
O benim için her yeri yakar abi.
Çok iyiydin.
Aç.
Aa.
Birden geldi ya.
P90 olmasa almıştım.
Aga be, aga be.
Kalbim atıyor güm güm güm.
Ne?
O kadar stresin arasında.
Kalbim çok atıyor.
Memo ya. Bu telefonla oynamak çok.
Ne oldu abi?
Bu telefon çok saçma kanka.
3, 6, 8. Gülüyorum ama gidiyorum. Gidiyorum elimde bir çanta.